Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 15 kutu açılımı ile sizlerleyiz. Uzun süredir iPhone 13 kullanıyordum ama artık küçük bir yenilik zamanı dedim ve iPhone 15'e geçiş yaptım. Şimdi birlikte kutusunu açıyoruz ve hem ilk izlenimini hem de 13'ten geçmeye gerçekten değer mi? Haydi ona bakalım. Evet arkadaşlar, Apple yine sade ama zarif bir sunumla karşımızda. Benim aldığım renk gördüğünüz üzere mavi arkadaşlar. Işığa göre tonda değişiyor, elde çok şık duruyor. İlk fark ettiğim şey 15 daha hafif ve kenarları çok daha yumuşak. 13 biraz daha köşeliydi. Bu model ise ele daha rahat oturuyor. Kutudan telefon, Type-C kablo ve belgeler çıkıyor. Adaptör hala yok ama kalite hissi hala aynı. Kamera kısmında fark gerçekten büyük arkadaşlar. 13'te 12 megapiksellik çift kamera vardı. 15'te ise artık 48 megapiksel ana kamera var. Yani hem çözünürlük hem de detay kalitesi ciddi artmış. Özellikle gündüz çekimlerinde netlik farkını hemen göreceksiniz. Gece çekimlerinde de renkler daha dengeli, karanlıkta bile detay kaybolmuyor. Yani teknik olarak 4 kat çözünürlük farkı var ama hissedilen fark ondan gerçekten daha fazla. Evet, ekran parlaklığına gelecek olursak belirgin şekilde artmış arkadaşlar. Renkler çok daha canlı. A16 Bionic işlemciyle geçişler çok akıcı. Özellikle uygulama açılışlarında fark hissediliyor. Kamera tarafında da gelişme net. Özellikle düşük ışıkta detaylar daha temiz, renkler daha doğal. Kurulum kısmında şaşırdım açıkçası arkadaşlar. 13'ten 15'e geçiş o kadar kolay oldu ki. Eski telefonu yaklaştırıyorsunuz, tüm veriler, fotoğraflar, uygulamalar hepsi kısa bir süre içerisinde aktarılıyor. Gerçekten beklediğimden çok daha pratikti. Hiç uğraştırmadan sıfırdan telefon kurmuş gibi ama her şeyiniz aynı yerinde. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim en çok sorulan soruya. 17 serisi çıkmışken 15 alınır mı? Bana kalırsa alınır. Çünkü 17 serisi çok daha pahalı ama 15 hala güçlü, güncel ve artık çok daha erişilebilir. 13 hala iyi bir telefon ama Type-C girişi gelişmiş kamera ve pil ömrüyle 15 daha dengeli bir tercih olmuş. Ya kısacası 13'ten 15'e geçtiğim için pişman değilim. Performans farkı, tasarımı, hissi ve kamera deneyimi gerçekten fark ettiriyor. Eğer 17 serisine bütçeniz yetmiyorsa şu an iPhone 15 alınabilecek en mantıklı modellerden biri. Siz olsanız 13'te mi kalırdınız yoksa 15'e mi geçerdiniz? Yorumlara yazın, fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.